Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece oynanacak olan 4 Mart 2022 tarihli NBA maç tahminlerini vereceğim. Bu video kısa olacak. Hızlı bir şekilde maçları direkt vermeye çalışacağım. Toplamda fazla maç yok. 6 maç var ama yine aralarından bir 4 maç size seçip vermeye çalışacağım. Gerekirse stoplayın, kaleminizi kağıdınızı hazırlayın. Çok kısa bir videoyla sadece fazla yorum yapmadan sadece maçları, tahminleri verip geçeceğiz. Bu videoyu hızlı bir şekilde yüklensin. İyi bir şekilde izleyebilirsiniz ve kazanma imkanınız olsun diye. Herkese bol şanslar. Son videoda başlamadan önce son videoda 4'te 2 tutturduk. Doğru maçları seçip kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle ve başlıyoruz. İlk maçımız Atlanta Chicago Bulls maçı. Burada Chicago Bulls DeRozan rekor, Michael Jordan'ın rekorunu kovalıyor. DeRozan rekor kovaladığı devam ediyor. Burada size Atlanta'da güçlü oynuyor. Özellikle son dönemde formda ve kendi evinde oynayacak. Burada taraf bahsine gitmiyorum. 229 üst baremini almanızı öneriyorum. 1.60 orandan toplam sayı baremi olarak 229 üstü alabilirsiniz. Ve Chicago Bulls'tan da DeRozan'ın 29 sayı üstünde atmasını yine bir 30 sayı üstünde atıp en azından 30 sayıya ulaşıp ve 30 sayının üstünde atıp Michael Jordan'ın rekorunu kırmaya çalışacaktır elinden geldiği kadarıyla. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Brooklyn Nets Miami Heat. Brooklyn'de Kevin Durant bu maçla birlikte geri dönüyor gibi gözüküyor. Miami'de Kyle Lowry yine oynamayacak. Ama Miami tabii ki tehlikeli bir takım. Çok güçlü bir takım. Kevin Durant burada oynayacak ama Kyrie Irving oynamayacak gibi gözüküyor. Ne de olsa Kevin Durant'ın dönüşüyle beraber Seth Curry ile beraber ilk defa oynayacaklar. Seth Curry, Drummond ve diğerlerini koyarsak bu maçta tabii ki zor da olsa artık kazanmaları gerekiyor. Benim favorim burada Brooklyn Nets. 1.80 gibi güzel orandan, yüksek orandan Kevin Durant'ın geri dönüşüyle beraber Brooklyn Nets'in galibiyetini alabilirsiniz. Miami Heat dün maç yaptı. Zaten ister istemez biraz yorgun olacaklardır. Burada Kevin Durant'ın dönüşüyle Brooklyn kazanır. 1.80 gibi yüksek orandan alıp kullanabilirsiniz. Geliyoruz 3. maçımıza. Oyuncu yüz baremlerine gelince burada onları söylemeyi unutmuştuk. Tabii ki Kevin Durant'ın 22 sayı üstünde atacağını, o rahatlıkla yine bir 30 sayı civarlarına çıkar sakatlıktan dönmesine rağmen ve Jimmy Butler'ın 21 sayı üstünde atmasını oynayabilirsiniz. Burada tabii ki Kevin Durant Jimmy Butler kapışması izleyeceğiz. İkisini de üst baremini alıp kullanabilirsiniz.
Geliyoruz üçüncü maçımıza. Üçüncü maçımız Toronto Raptors Detroit Pistons. Toronto iyi bir şekilde oynamaya devam ediyor. Üst sıralara çıktı. OG Anunoby eksik. VanVleet de eksik burada ama Siakam, Gary Trent Jr. ve Scottie Barnes üçlüsü ve diğer oyuncularla birlikte iyi bir şekilde oynuyor. Detroit tabii ki artık bir şey kazanmaya gerek kalmadı. Onlar için Toronto ise elinden geldiği kadar üst sıralara çıkıp playofflarda iyi bir şekilde bitirmek isteyecektir. Kendi evinde bu maçı kazanmak isteyecektir ve kazanacaktır. 1.25 orandan sağlam olarak galibiyetini öneriyorum Toronto'nun burada. İsteyen ufak tefek 3.5 4.5 handikaplar da kullanabilir ama Toronto burada kazanacaktır. Oyuncu yüz baremlerine gelince Cade Cunningham Detroit'te 17 sayı üstünde atacaktır. Onun yüz baremini alabilirsiniz ve Pascal Siakam tabii ki Toronto'da Pascal Siakam 21 sayı üstünde atacaktır. Diğerlerin yokluğunda o da sayı bareminin üstüne çıkacaktır. Fazla sayı atması gerekecek. Geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maçımız Los Angeles derbisi. Böyle maç olduğu zaman tabii ki onu yorumlayıp tahmin vermemek olmaz. Los Angeles Clippers yine Lakers'la oynayacak. Bu kez Los Angeles Clippers ev sahibi gibi gözükse de maç yine aynı sahada Los Angeles'ta oynanıyor. Burada tabii ki geçen maçta enteresan bir şekilde son toplarla Clippers yendi. Ama burada Anthony Davis hala olmamasına rağmen LeBron James oynayacak. Bu kez Lakers bu maçı vermeyecektir. Burada bu maçta üst baremlerine gitmiyorum çünkü takımlar az sayıda atabiliyor. Ama bu kez LeBron James'li Lakers kazanacak. LeBron James'in liderliğinde Lakers'ın galibiyetini size öneriyorum. Yüksek orandan 2.15, 2.20 gibi orandan Los Angeles Lakers kazanır. Clippers artık kaybetmesi gerekiyor. Artık onlar da düşüşe geçmesi gerekiyor. Zaten Kawhi Leonard, Paul George, Dwight Powell gibi eksikleri oluyor. Ona rağmen yine de kazanıyorlar ama bu kez kaybedeceklerdir. Yüksek orandan Lakers'ın galibiyetini öneriyorum. Oyuncu yüz baremlerine gelince Reggie Jackson 19 sayı üstünde atacaktır. Burada bir 20 sayı civarında onun üstüne alabilirsiniz. Ve LeBron James tabii ki 29 sayı üstünde. Ondan da bir 30 sayı civarında atmasını bekliyorum. Böyle yaptığımız 4 tane tahminden sonra öne çıkartacağımız maçlar olarak tabii ki yine vereceğiz. Öne çıkartacağımız ilk maçımız Brooklyn Miami maçı. Kevin Durant'ın dönüşüyle beraber artık Brooklyn kazanacaktır. 1.80 orandan, yüksek orandan Brooklyn'in galibiyetini size öneriyorum burada. Ve diğer maçımız da Toronto Detroit. Toronto kendi evinde kazanır. İsteyen ufak tefek handikap kullanır. İsteyen düz olarak 1.25 orandan, 1.20 orandan kullanabilir. Bu iki maçı öne çıkartıyorum. Brooklyn ile Toronto'nun galibiyetini. Herkese bol şanslar. Oyuncu yüz baremlerine gelince öne çıkarttığım iki oyuncu. Birincisi tabii ki Kevin Durant 22 sayı üstünde atacaktır.
Ve diğeri LeBron James 29 sayı üstünde atacaktır. O da etkili oynayıp maçı kazandırmaya çalışacaktır. Bu ikiliyi kullanabilirsiniz. Kevin Durant ve LeBron James'in üst baremlerini rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar, bize destek çıksınlar. Beğeni atarsanız, yorumlar yazarsanız, sorularınız varsa sorabilirsiniz. Herkese bol şanslar, iyi akşamlar, iyi kazançlar arkadaşlar. Hoşçakalın.